Kaçıracaksanız bari evimin önünden kaçırın be. Ne beni böyle topuklularla yürütüyorsun ya? Öf. Ay nedir bu sevenlere eziyet? Öf. Haydar abi.
Ya Haydar. Seninle sonra görüşeceğiz. Şimdi söyle bakalım. Fatih nerede?
Abi, onlar dün gece bana geldiler. Türkan kaçmış, onu arıyorlardı. Böyle ellerinde laptop, Türkan'la Kadir'in resimlerine falan bakıyorlardı. Meğersem onlar birbirlerine sevdalanmış, ondan kaçıyorlarmış. Vallahi bütün bildiğim benim de bu abi yani.
Ara şu Fatih'i. Neredelermiş öğren. Bir şey belli edersen...
Yok abi, yok. Hiçbir şey belli etmem. Bak arıyorum hemen şimdi, ben arıyorum Fatih. Abi arıyorum. Alo Fatih. Neredesiniz lan? <clears throat> Buldunuz mu Türkan'la Kadir'i? Ha, demek limandasınız. Oradalar mıymış? Anladım Fatih. Fatih. Ya Türkan'la Kadir'i bulursunuz ya da belli...
Liman mı?
Evet abi, limandalarmış. Türkanlar da oraya gitmiş. Hadi bana müsaade.
Sür lan! Sür!
Benim ocakta yemeğim var.
Aşkım biz neyi bekliyoruz hala ya?
Dedim ya aşkım, birazdan arayacaklar, gideceğiz.
Of, çok soğuk ama çok üşüdüm ben.
Usta ne kadar?
35 lira.
Bozuk var mı?
Bende de yok vallahi.
Selahattin abi tanıyor musun?
Yok, tanımıyorum.
İyi, üstü kalsın olsun.
Ya ne demek üstü kalsın Fatih, şurada bir yerde bozdururuz. Ver abicim sen.
Zeynep.
Heh.
Bunlar onlar değil mi?
Evet onlar. Vallahi onlar.
İn, in, in,
Al abi. İn.
Lan Kezban!
Lan Fatih!
Koş Nurten koş. Ha durun, kaçmayın.
Koş Fatih koş.
Yahu kaçmayın bir Allah. Durun!
Fatih yakala şunları!
Lan kaçmayın! Koşturtmayın beni!
Koş Fatih! Fatih nereye?
Ben önlerini keseceğim, sen arkadan bastın.
Zombiden kaçar gibi koş Fatih! Ayıdan kaçar gibi koş! Torbala Fatih torbala!
O iş bende!
Ay küpe annesi.
Bırak küpeyi, koş koş.
Lan! Lan gelin lan buraya! Kaçmayın! Turbo! Zeynep Turbo! Turbo!
Hey! Durun! Başlayacağım size de aşkınıza da. Nereye kaçıyorsunuz?
Ya öf ya! Ne takip ediyorsunuz bizi? Bıraksana peşime. Kezban! Ah! Ah! Ne demek? Ne demek niye kovalıyorsunuz? Bizim... Ah ciğerim çıktı. Bizim çocuğumuz var ya. Bizim çocuğumuz sizin aşkınız yüzünden anasız babasız mı büyüsün?
Ah, işte şimdi bittiğimiz dediğim an bu an.
Benden kaçabileceğinizi mi sandınız Fatih Şekercizade?
Efendim yok yani biz kaçmıyorduk. Onlar kaçıyordu, kaçmasınlar diye biz kovalıyorduk.
Ay Fatih çok özür dilerim. Hepsi benim hatam.
Abla abla dedik sana, sattın demek ha?
Lan! Yapacak başka bir şeyim yoktu. Mecbur kaldım. Ayrıca sevenleri ayırmak mizacıma ters.
Bu ikisini alın. Bu ikisini de yatırın.
Ya öf! Ya bırak! Bırak! Ya öf ya öf! Severken Da size soracağız. Yatırın derken?
İşte demiştim ya sana. Düzleyecek bizi. Zeynep kaçalım, kaç kaç.
Lan!
Ay!
Eşkıya mısın lan sen?
Zeynep ne yapıyorsun?
Ha? Bir dakika Fatih. Bak bu günlerdir hayatını zindan ettiğin adam var ya. Benim kocam Fatih Şekercizade. Ailesi Karun kadar zengin. Ama o sırf bana olan aşkından dolayı ailesi tarafından, mirasından da soyadından da her şeyinden de men edildi. Sırf bana olan sevgisinden dolayı ha, yanlış anlama. Bak ben de şimdi buradayım, onun yanındayım. İstiyorsan bizi böyle düz yatır, ne yapıyorsan yap. İstiyorsan bizi parça parça et, kedine köpeğine yem et. Ya da beynimizi matkapla der, ne bileyim, orası senin hayal gücüne kalmış.
Zeynep ne yapıyorsun?
Bir dakika Fatih.
Tamam konuş da fikir verme.
Bir dakika.
Fikir verme ya.
Ben Derin Şevket'in kızıyım, tamam mı? Ben sevdiğim adam için defalarca ölüme meydan okudum. O da aynısını yaptı. Yine olsun yine yaparız. Senden mi korkacağız lan? Bak şimdi kızına. Onlar da aynı şeyi yapıyor. Kızınla beraber o çocuk sırf aşklarına inandıkları için sana meydan okuyorlar. Ya sen kimsin kimi seveceğine karışıyorsun? Kimsin sen? Sevgiye hiç saygın yok mu senin? Aşka saygın yok mu? Seni hiç kimse sevmedi mi bu hayatta? Sen hiç kimseyi sevmedin mi ya hayatın boyunca? Sevgisiz. Belki şimdi bu çocuğu da öldürteceksin. Belki daha kötüsünü yapacaksın. Bilmiyorum. O da hayal gücün. Belki gideceksin kızını eve kapatacaksın. Ama ne olacak biliyor musun? Kızını eve kapattığın zaman hayatı boyunca senden nefret edecek. Sen aynı evin içinde evlat hasretiyle yanıp tutuşarak tek başına yapayalnız öleceksin. Ölüm döşeğinde tek bir kişi senin elini bile tutmayacak. Oh! Oh! Üstüne titrediğin kızın var ya. O kızının ağzından tek bir sevgi dolu baba kelimesini duyamadan toprak olup gideceksin. Çünkü hayat böyle Haydar Bey. Bir gün varız, bir gün yokuz, tamam mı? Değmez hiçbir şeye. Ama değiyor diyorsan öldür. Şu an burada hepimizi öldür de kurtulalım ya. Yeter be. Korkmuyoruz lan senden.
Sakın karıma dokunayım deme. Yoksa biliyorsun.
<laughs> Lan siz ikiniz de karı koca iyice manyak çıktınız ha. Ama Derin Şevket'e de böylesi yakışırdı zaten. Helal olsun size.
Bir dakika, bir dakika. Babamı tanıyor musunuz siz?
Aynı limanın çocukları bunlar.
Bırakın çocukları. Ha. Bu arada bu aşk meşk mevzularını da bilahare konuşalım. Akşam geç kalma.
Ne oluyor ya? Ne aşk meşk? Ne gülüyorsun? Ne ima ediyor bu? Sana mı yazıyor? Lan Haydar Bey bakar mısın? Sen ne ima etmeye çalışıyorsun?
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Ay ne tatlılar ya.
Dokunmayın asla benim hayalim, benim.
Hah, sen orada yap bir şeyler anneciğim. Aferin sana. Sen şimdiden öğren ki nasıl yapılacağını, annen gibi böyle 30 yaşına geldiğin zaman helva yapmayı bilmiyorum demezsin.
Günaydın hayatım, oğlum.
Günaydın.
Hayatım hadi. Hava çok güzel. Şöyle çıkalım, güzel bir pazar kahvaltısı yapalım.
Fatih şaka yapıyorsun herhalde değil mi?
Yo, gerçekten güzel hava.
Peki yarın biz numune olarak bu insanlara ne vereceğiz?
Hayatım geçti o iş artık.
Ne demek geçti ya? Hayır ben pes etmiyorum. Bir şekercizade asla pes etmez.
Ya Zeynep, yani şu an dünyanın en iyi helvasını da yapsak bunun üretilmesi var, çoğaltılması var, ambalajı bilmem ne yetişemez.
Rezil olduk. O kadar hava attık insanlara kendi ayaklarımızın üzerinde durabiliriz diye. Bir helva bile yapamıyoruz. Halimize bak.
Ben babamla konuşacağım, merak etme. Yani hayatım başımız dertten kurtulmuyor ki. Ne ara yetiştirebilirdik ki bunları? Yok birini evlendiriyoruz, yok öbürünü ayırıyoruz.
Ay bari onu yapabilseydik.
Sen merak etme hayatım. Ben o Ertan'la Cansu'yu ilk seferde yapamadım ama ikinci seferde öyle bir ayıracağım ki valla kanlı bıçaklı olacaklar.
Hadi inşallah.
Tamam. Ben o zaman rezervasyon yaptırıyorum. Sen Selim'i falan da hazırla.
Tamam. Tamam hazırlarım şimdi.
Tamam.
Oğlum sen neler yaptın orada anneciğime? Neler yaptın bakayım benim küçük paşam. Oh gel bakalım. Yeter oynadım burada böyle bak. Malzemeleri ziyan ettin oğlum. Bakayım ne yapmışsın sen.
Selim bu ne? Ne koydun sen? Hangisinden koydun anneciğim içine? Fatih! Sağ ol anneciğim. Bana bir tane tut versene.
Zeynep bu harika.
Evet Fatih, aynen öyle.
Nasıl yani bunu Selim mi yaptı?
Evet. Aradığımız helvayı Selim yaptı.
Aslan oğlum benim. Nasıl yaptın bunu?
Bilmiyorum. Yani bir şeyler koydu, karıştırdı.
İşte ne kat? Oğlum nasıl, ne kattın içine tam ne kadar?
Bravo Fatih. Bundan mı koydun anneciğim? Ne kadar koydun göster bakayım bana. Bundan. Ha. Bu şekilde mümkün değil. Böyle olmaz. Hayır yani en azından bulsaydık bunun tarifini söyleseydi birkaç bir şey yapardık, numuneleri yetiştirirdik.
Yok hayatım yani benim babamla görüşmem gerekiyor her şekilde çünkü zamanımız yok.
Haklısın.
Ama bir sorunumuz çözülmüş oldu. Yani nasıl yapılacağını bilmiyoruz ama harika bir helvamız oldu. Selim Paşa helvası.
<laughs> Aşkım sen ne var mı yok? Oh. Buna dikkat et. Tamam fazla yeme. Çok önemli. Dana gibi uyuyorlar yani. Ay tamam bir arabayla gideriz dedim de bütün yolu ben mi kullanayım dedim. Şuna bak şuna. Anacık. Ay Allah'ım ya. 10 saattir araba kullanıyorum ben ya. Yazıktı bana. Allah Allah. Ya. Peki. İyi o zaman. Bunu siz istediniz. Benden günah gitti. 1, 2... Bakayım arkadan araba gelmiyor. 1. Ne oldu? Kaza mı yaptık? Günaydın. Günaydın ya. Allah Allah.
Dizim. Yani resmen 10 saattir araba kullanıyorum tek başıma var ya. Arabaya bindiğiniz anda uyudunuz yuh be. Gelmek üzereyiz otele, hadi toparlanın.
Ya Zeynep bari geldiğimizde uyandırsaydın be güzelim.
Fadik sen var ya hiçbir şey söylemeye hakkın yok senin ya. O kadar konuştuk abi, arabaya binince demedik mi? Ha? Gıybet yaparız bütün yol boyunca demedik mi Fadik? Ne oldu? Arabaya bindin hemen küt.
Ama nasıl güzel kullandın.
Zeynep bir şey sorabilir miyim? Evet. Biz şimdi bizim otele gidiyoruz değil mi? Evet. Ha. Mukadder teyzem de oradadır şimdi. Ne yapacağız onu? Yani Selin'cim onu da Fatih halledecek. Bizim için önemli olan tek şey Mukadder teyzeye hiçbir şekilde gözükmemek. Ya asla bizi yakalamamalı, tamam mı? Onun dışında her şey hallolur. Ha. Tamam. Ay Fadik su var mı ya?
Var bir tane.
Versene.
Dur teyzeciğim. Ver Cango'yu.
Al yeğenini çocuğum.
Gel. Dur basma üzerine.
Tamam. Ha.
Gel teyzeciğim.
Ver çocuğum bana Cango'yu.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim özür dileyerek belirtmek istiyorum ki otelimize hayvan alamıyoruz.
Ne demek otele hayvan alamıyoruz?
Efendim yönetmelik.
Ne yönetmeliği?
Teyzeciğim, benden duymuş gibi olma ama bu kuralı annem koydu.
Annen mi? Bak geldi burada da huzurumu kaçırdı anan, görüyor musun? Böyle kural mı konurmuş? Bu otelin büyük hisselerini alayım, ben göstereceğim ona kuralları. Bütün kuralları yeniden yazacağım Fatih.
Yaz teyzeciğim, yaz vallahi.
Bak sinirim bozuldu Fatih.
Sen sinirlerini bozma teyzeciğim, ver Cango'yu bana.
Al.
Hah, Mustafa Cango'yu al, icabına bak.
İcabına bak derken?
Bak işte.
O iş bende Fatih Bey.
Yok öyle değil lan. Ya şey, al Cango'yu 5 yıldızlı bir köpek oteline götür. İşte dinlensin, keyfini çıkarsın o da. Sosyalleşmek onun da hakkı.
Aferin çocuğum sana. Çocuk doğru söylüyor. Bana bak, Antalya'nın en büyük köpek otelini buluyorsun. 5 yıldızlı. Geziyor, tozuyor, eğleniyor. Tamam mı?
Emredersiniz efendim.
Peki. Dur bakayım. Tut çocuğum. Ha.
Ya teyzeciğim.
Çekil. Almıyorlarmış da. Giremezmiş de. Tüzük varmış da.
Buyurun Fatih Bey.
Ha, merhaba, ben sipariş vermek istiyordum da.
Buyurun, dinliyorum.
2 kişilik kahvaltı.
Tabii, neler olsun?
Fındık.
Tamam.
Fıstık.
Tamam.
Ceviz.
Tabii.
Badem çiğ olsun.
Tabii efendim.
Macun.
Ne macun olsun?
Mesir.
Tabii.
Bir de lokum falan.
Anladım efendim.
Anladınız siz, tamam.
Enerji.
Enerji, evet.
Afiyet olsun efendim.
Sağ olun. Evet, hayatım neredesin bakayım sen?
Ya arıyor. Şapşal. Geldik aşkım.
Merhaba, iyi günler.
Merhaba.
Fatih Şekercizade hangi odada kalıyordu acaba?
Siz kimsiniz? Bu şekilde bilgi vermem mümkün değil.
Ben Selin Şekercizade. Hayır değil, yalan söylüyor. Selin Günay. O Selin Günay. Burada bir Şekercizade var, o da benim. Bakın Zeynep Şekercizade. Arkasına da bakın medeni hali, evli, resmi nikah. Alayım kartı.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Mersi. Bavulları arkadaşlar halleder.
Anlaşıldı efendim.
Bir de abime haber vermezseniz seviniriz. Sürpriz kaçmasın.
Nasıl isterseniz efendim. İyi tatiller.
Tamam. Şimdi önce ben gidiyorum. Siz benden böyle bir dakika, iki dakika sonra gelin, tamam mı?
Abla hani sürpriz yapacaktık?
Orhancığım şimdi içeride uygun olmayan bir durum olabilir. Sürpriz yapalım derken biz sürprize geliriz yani.
Tamam Zeynep'ciğim, sen gir hadi.
Bekleyin. Kapıyı açık bırakın. Sürpriz!
Zeynep!
Aşkım ben geldim.
Ya arıyorum ben de, sen sürpriz mi yaptın bana ya?
Ay dur Fatih bir dakika, bir saniye dur bir dinle beni. Ya bir şey söyleyeceğim. Dur ben de seni özledim ama. Sürpriz! Sürpriz! Bir saniye bir. Sürpriz! Ya bak.
Lan siz nereden çıktınız?
Aşkım ben sana dedim ya hani bir değil, iki değil, üç değil, tam 4 tane sürprizim var diye. İşte.
Ben başlarım böyle 4 sürprize. Hadi çabuk dışarı, çabuk dışarı. Mahremiyet diye bir şey var.
Aa kanka çok ayıp ya.
Ya ne ayıbı, bana ayıp. Allah Allah, nereye gitsek peşimize, hadi dışarı.
Ya enişte niye böyle konuşuyorsun ya?
Yok yok, yani şimdi Fatih sabahları biraz gergin olur. Biraz sinirli olur ama onun bu gerginliğini, sinirini atmak için onu biraz sevmemiz, ona biraz sarılmamız lazım. Hadi Fatih'e sevgimizi gösterelim.
Hayır, hayır. Tamam, tamam ya şey yapma. Bakın beni bir Zeynep sever. Bırak tamam. Oğlum Orhan tutma orayı. Bırak, bırak.
Fatih, hazırlandın mı?
Teyzemin sesi mi o?
Ne?
Banyo, banyo çabuk çabuk çabuk.
Ya dakika bir gol bir bu ne?
Fatih, hazırlandın mı çocuğum?
Teyzeciğim.
Fatih, teftişe gideceğiz hadi.
Ben daha hazırlanamadım teyze. Sen lobide bekle, ben hazırlanıp geleyim ha?
Aa, iyi o zaman sen giyinirken ben tuvalete giderim, kaldı.
Yok olmaz.
Nasıl olmaz, tuvaletim var.
Donlarım var.
E ne olacak çocuğum, don bu. Hadi kaldır.
Ay, yok ya teyzeciğim ben sana şey yapamıyorum, söyleyemiyorum da midemi bozmuşum da.
Korkutma beni.
Yok yok önemli bir şey yok.
Ha, anası kılıklı, üşüttün yine. Aman.
Duşmuş falan da alacağım ben. Sen git. Lobide bekle, ben gelsem olur mu?
Tamam çocuğum, tamam bekliyorum. Çabuk gel çocuğum.
Ha, tamam. Hı hı. Teyzem her an geri gelebilir. O yüzden sırayla dışarı.
Gelin gelin.
Selin. Fadik. Orhan. Kanka.
Aşkım daha seni öpemedim.
Öpersin.
Ne yapıyorsun Fatih?
Kaldığımız yerden devam ediyorum. Gel buraya.
Aşkım çocuklar dışarıda.
Olmaz hayatım, olmaz ya. Teyzeciğim bu işlerimiz ne zaman biter bizim?
Niye çocuğum?
Yani benim İstanbul'a dönmem gerekiyor da.
Nedir acele? Nedir yani? Sebep?
Melisa için.
Ay ne olur onun adından bahsetme bana. Zaten sinirime dokunuyor. Hiç hoşlanmadım.
Niye öyle diyorsun teyze? Bak annem ne kadar sevdi. Tanısan sen de seversin.
Tanıdım ya çocuğum, daha neyini tanıyayım? Ne Cango ne ben şu kadar haz etmedik, sevimsiz. Ne öyle ağzını ye ye bir İngilizce konuşmalar. W S, W M S. Aman dilim dönmüyor zaten. Bırak lütfen, lütfen.
E tabii öyle dolandırınca hoş olmuyor.
Fatih, sen kendini kandırabilirsin ama beni kandıramazsın. Sen Zeynep'i unutmak için o kızla çıkıyorsun. Ben bu numaralara inanmam. Neyse ben çıkayım da biraz hava alayım şu hissedar gelene kadar. Bunu aldım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.